Evet, herkese yeniden merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım çok çok iyisinizdir. Biliyorum evdeyiz, çok sıkıldık. Ama bu sıkıntımızı biraz geçirecek, biraz bizi rahatlatacak bir çalışma yapacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Bu çalışmamızın adı Makarna Draması. Biraz daha anaokulu 1. sınıf, 2. sınıf ve ilkokul seviyesine uygun bir drama aslında. Ama yetişkinler de yaptığında kendilerini çok rahat hissedeceklerine eminim. Sonuçta içimizdeki çocuğu öldürmeyelim. O çocuğu geliştirmek için, o çocuğu mutlu etmek için bir şeyler yaptığımız sürece eminim çok daha mutlu, çok daha stressiz bir hayatımız olacak. Çalışmamızın adı Makarna Draması dedik. Bu çalışma aslında daha önce yaptığımız uçurtma dramasına, şişe dramasına çok benziyor. Onun gibi bir çalışmamız olacak. O zaman daha önceki dramalarımızdan da bildiğiniz üzere rahatlama çalışması için rahat, sessiz, sakin bir ortama geçelim. Şimdi lütfen herkes rahat hissettiği bir yerde sırt üstü bir şekilde yere uzansın. Gözlerimizi kapıyoruz ve yalnızca beni dinliyorsunuz. Siz bir makarnasınız. Pişmeyi bekleyen makarnalar. Kiminiz yuvarlak, kiminiz düdük makarna, kiminiz çubuk makarna. Herkes en sevdiği makarna şu an. Ve ben sizi pişiriyorum. Şimdi ocağı yakıyorum. Ve kaynamaya başlıyorsunuz. Fokur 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 fokur. Evet, biraz karıştırmam gerekiyor sizi. Karıştırıyorum. Karıştırıyorum. Hem kaynıyorsunuz hem de benim karıştırmamla tencerenin içerisinde dönüyorsunuz. Şimdi sizi tencereden alıyorum ve bir süzgece döküyorum. Hop, tüm sularınızdan arınıyorsunuz. Şimdi herkes en sevdiği sosu hayal etsin. En sevdiğiniz sosla buluşuyorsunuz. Sosu size iyice yedirmek için karıştırıyorum, karıştırıyorum, karıştırıyorum. Şimdi sizi tencereden tabağa alıyorum. Tabağa dökülüyorsunuz. Evet.
Şimdi de sizi yiyorum. Evet. Makarna dramamız bitti. Dediğim gibi daha çok anaokulu ve 1. 2. sınıf düzeyine uygun bir drama. Ama tüm drama çalışmalarımda olduğu gibi, tüm diğer videolarımda olduğu gibi bunu her yaş grubuna uyarlamak tamamen sizin elinizde. Öğretmenlerim, siz dinliyorsanız eğer beni. Çocuklar, siz dinliyorsanız da deneyimlerinizi, makarnayken hissettiklerinizi ve hareketlerinizi, ben anlatırken yaptığınız hareketleri çok merak ediyorum. Bana bunları paylaşabilirsiniz. Fotoğraf ve videolarınızı da Instagram'dan yollayabilirsiniz. Instagram adresim tam şurada yazıyor. Sizi çok seviyorum. Çok öpüyorum. Görüşmek üzere.